Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 4 serisine kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Geçen bölümde Peki ile beraber Elmas'la kızı takas ederken bizi Bulgarin basmıştı. Ondan sonra Peki evine bıraktık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şuradan hemen bir aktif görevimiz var mı bakalım. Ya aktif görevimiz niye çıkmıyor şu an? Ya abi sen bize niye vuruyorsun? Gerizekalı mısın lan?
Fucking baseball bat.
Sen kime fucking diyorsun oğlum?
Deodorant this morning.
Hem bize vuran fucking şerefsiz.
You had enough?
Kalk lan. Adam gibi dövüş.
It's just a wound. You want me to finish you off?
Neyse arkadaşlar şöyle bir tur atalım. Görev çıkar birazdan. Hatta bize bir mesaj gelmiş. Mesaja bakalım. Kimden gelmiş? Tamam bırak. Bruce'den gelmiş. Boş iş. Bruce'nin yarışları arkadaşlar kötü ya. Sarmıyor. Çünkü adamlar hiç yarışmıyor neredeyse. O yüzden gerek yok. Biz şimdi oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar Pegorino bizi arıyor. Hemen Pegorino'ya bir cevap verelim.
Niko, the shit has gone down. I need to see you. Come to the club in Tudor.
Tamam lan sakin ol.
All right, Mr. Pegorino. I'll see you there.
Orada görüşürüz moruk. Hemen şu Pegorino'nun çağırdığı yere hemen hızlı bir şekilde gidelim. Şurada çok da uzak. Var mı taksimiz? Taksimiz yoksa hemen bir kuzen arayalım arkadaşlar. Bize bir araç tedarik etsin. Nerede bu? Ramon neredesin be kardeş? Araba servisi. Hemen bir arayalım. Hop dayı.
Ladies, this is Roman Bellic, but I guess you already know that.
Oğlum dayı polise.
Leave a message.
Aa bu da gelemiyor. Lan polis sen ne şerefsiz adamsın lan. Biz sana dokunsak arabana bizi yakalamaya çalışıyorsun. Adam sana çarptı, kahveyi düşürdün ve bıraktın gittin yani. Sana da yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun. Oğlum verin lan şuradan bir taksi ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim, bir taksi yok piyasada ya. Neyse şu arabaya atlayalım. Bak bak bizi Dimitri de arıyor.
You love to disappoint me, Niko Bellic. You really do.
Are you disappointed that I have not found and killed you yet, Dmitri Rascalov? Do not worry, your time will soon come.
Şerefsiz Dimitri.
I went to the sewage works on Charge Island. I picked through the bodies, and yours was not amongst them. Very disappointing.
I'm sorry. Or maybe the thugs who failed to kill me should be blamed, though.
I cannot believe that you would steal from my friend Ray Bulgarin twice.
First in Europe, and then these diamonds in Liberty City. You are in debt to him, Niko.
Kes lan.
Why don't you just pay him what you owe, and we can all get along?
I have no debts to Bulgarin, Dimitri, and the only thing I owe you is a bullet to the temple. You will be paid in full. Fear not.
You have a sharp tongue, Niko. It is only a matter of time before it is cut out of your mouth.
Oğlum bak senin ağzını bunu kırarım ha.
Goodbye.
Şerefsiz Dimitri. Dayı beni işaret dilimine götür hemen hızlı bir şekilde.
Where you want to go?
Pegorino dayı bekliyor.
This is it, mi compadre. We're here.
That's very kind of you.
Aa, club'da mı lan Pegorino, hayırdır? Hı, kocaman. Oğlum kalp mak vurur, <laughs> yapma bak. Sakin ol. Selamünaleyküm dayı. Son bir şey. Tövbe tövbe ya abla.
Vodka on the rocks.
Arkada ne yapıyorsun ya? <laughs>
Niko, good to see you.
And you? How are you?
Uh-uh. Fucking terrible. We got legal problems, all kinds of crap.
Nasıl problemimiz oğlum yine.
You know how things have gone.
I've heard some things.
Oğlum Liberty'de adam öldürmekten adam kalmadı artık.
You get close to your dream, then something holds you back. No. Well, commission or no commission, I ain't gonna starve. People don't want me around, they don't have to have me. But I know how to earn.
Ne oldu ya?
I need a favor.
Here we go.
Fuck you!
Bitmiyor. İşte yine başlıyoruz.
I looked out for you, and I'll pay good, real good. But I need you to do something. I need you to collect that H. I got some Russians who have a buyer.
Russians?
Yeah.
Ruslar mı oğlum? Bak bizi Ruslara bulaştırma zaten.
Dmitri Rascalov.
No, we've got history.
I know, but this is real. I need you.
Oğlum bak zaten Dimitri sıkıntımız büyük.
Real? What the fuck is real? Real because it's you?
Real because it's my last chance.
Then good luck.
No, I need you to get that H. I need the money. I looked out for you, you know, people wanted to whack you. I said no. Now I need you, and I'll pay a lot of money.
Oğlum her yerden onu savunup durma lan.
Listen, Mr. Pegorino, I already told you, I got history.
No, you listen, you dumb immigrant fuck. I ain't asking you, I'm telling you, do this.
Oğlum ağzını topla lan.
Get over your principles.
Kırarım ağzını yüzünü ha.
These guys don't hold grudges. Do it or you and me are gonna have a problem.
Yapmıyorum lan.
Look, Phil will look after you. You won't even have to deal with the fucking Russians.
Oğlum bak ben güvenmiyorum size ha.
He's waiting for you down in Tudor.
Niko ne yapacağız baba be?
All right.
I knew I could count on you.
Ya Niko ya. Niko be yapma oğlum ya.
Hey, how about that drink?
Bu Ruslar sıkıntı yaratacak en sonunda bize ya. Neyse. Şimdi şuradan bakalım. Nereye gidiyoruz lan biz? Hani lan burada görev mörev yok. Neyse çıkar arayacaklar galiba.
Roman, I have a problem.
You've got a problem, Niko. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life.
This is serious, Roman. I have been asked to work for Dimitri Rascalov again. There could be a lot of money in it.
I heard you two had resolved your differences. He's on some boat in East Hook, right?
What, you knew about this? He's on a boat in East Hook?
Yeah, I heard you had forgiven him and were working together. You're doing this deal, right?
Now that I know where Dimitri is, I might just go there and take him out instead. Have you forgotten that he burned down your apartment and business? That he arranged your kidnapping?
Now I have a better apartment, and I'll have an even better one if you work with him again. Promise me you won't do anything hasty, cousin.
I have to think about it. Speak to you later.
Niko diyor ki adamın yerini biliyorsun diyor. Niye söylememiş? Şimdi onun yerini öğrendim diye onu öldürmeye gidebilirim <laughs> diyor. Niko sen de ne biçim bir adamsın be ya. Lan Kate arıyor bizi ya.
Hey, Kate. I have a decision to make, and I don't know who to talk to about it.
What's your choice, Niko?
There is a man who betrayed me in the past. I am being asked to work with him. It could be very profitable, but it would mean going back on an oath I swore to myself.
You shouldn't work with him, Niko. You don't need money. What is it going to change about your life?
Aynen lan Kate.
I don't know.
Seni karım yapacağım Kate.
It will make things easier for me and for Roman.
I'm not going to respect you if you compromise what you believe in for money, Niko. Goodbye.
Oğlum bizim ne bu? Paraya diyor anlaşma. Tabii ki intikam oğlum. O Dimitri var ya, ben kan kusturacağım Dimitri'ye. Dimitri var ya. Anlaşma yok. Anlaşma yok. O Dimitri'yi bitireceğim. Karı kıza gerek yok. Benim tek aşkım Keti.
This is a robbery.
Keti dedi ki ben seninleyim Niko dedi.
Stay calm.
Kararlarına saygı duyuyorum dedi. Eğer dedi parayı seçersen seninle bir daha görüşmem dedi. Biz de o yüzden gidiyoruz ve Dimitri'nin ağzını burnunu dağıtıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan hızlı bir şekilde Dimitri'nin yanına gidelim. İntikamımızı alalım. Darkov'dan aldık. Darkov'u gönderdik. Onunla meselemiz bitti. Şimdi Dimitri var. Oyunun başında bize yamuk yapmıştı. İzleyen arkadaşlar çok iyi bilir. İlk zamanlar onunla beraber ortak iş yapıyorduk. Ondan sonra o bizi sırtımızdan vurdu. Onu öldüreceğiz diye and içtik. Şimdi sözümüzden dönmek de olmaz arkadaşlar. Buradan hemen Dimitri'nin yanına gidip Dimitri'yle intikamımızı alalım. Sıkıntı yok. Bizim karı kıza ihtiyacımız yok ya da lüks bir hayata da ihtiyacımız yok. Biz Keti ile evlensek yeter. Keti arkamızda, inşallah Keti de bize yamuk yapmaz. Oyunun başındaki Michel gibi. Sahtekar Michel.
Abi şu köprüde nasıl bir sıkıntı varsa ben bu sıkıntıyı çözemedim. Araçtan sol tarafa geçme hastası ya. Anlamadım gitti ya. Sağdan sola, soldan sağa devamlı atlıyorlar. Hadi bakalım Niko. Yaklaştın. Dimitri'ye yaklaştık.
This is Yoka.
Aa, polise vurma. Anlaşmaymış. Ne anlaşması oğlum ha? Kes lan abla. Evet arkadaşlar, Dimitri ile hesap görülecek yere geldik. Şuradan hemen Niko bir gir. Anlaşma falan yok. Dimitri'nin kaldığı yeri bulduk. Açın lan yolu ha. Pardon dayı. Soğuk yenen bir yemek. Hadi bakalım Niko. Ülkeye bu gemiyle gelmiştik. Onlar o gemiyle bitireceğiz. Ruslar burada. Kurt kışı geçirir ama yedi ayaz unutmaz. Dimitri, bunu bil. Denetti lan tipine, kılına tipine bak şunun. Şunun ağzını önünü kıralım ya Niko.
Запакуйте весь хероин. Мы сегодня ночью посылаем.
Aynen, bu akşam senin cesedini gönderiyoruz yavrum.
Fuck you! Here we go!
Bu taraftan gidelim.
This is it!
I like up close and personal. I can take out these.
You glad you messed with me?
Yat lan aşağı. Sen nereye çıkıyorsun?
Watch your head!
Abi nasıl bir sıkma ya? Tamam indi, güzel. Güzel gidiyoruz. Niko dikkatli baba. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha, arkadan. Şuna dikkat et. Şuna dikkat et.
Oğlum nasıl bir ölme lan seninki? He? Güzel. Niko'yu gidiyoruz. Davay davay he. Davay davay göreceksin şimdi birazdan. Davay davay he.
Huh? Did that hurt?
Dikkat et.
Come on!
Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Şerefsiz. Ne sıkıyor lan sana orada?
God bless this city!
Güzel. Şunları arkalayalım. Hemen bir arkalayalım. Burada adam vardır. Olmaz mı ya?
I don't give a shit!
Gerizekalılar burada bol zaten. Öldün değil mi? Bak sonra sen de canlanma zombi gibi. Abi sen ölmedin mi lan? Bitmediniz mi lan?
Push! Push me!
Oğlum bak siz fazla para kazanamazsınız. Ne bekliyorsun lan? Al. Alın lan. He, yemek mi yiyorsunuz burada?
I'll rip your fucking heart out!
Tamam, cam var, güzel.
Perfect.
Niko. Niko bazen aptallığını tutuyor kardeşim senin. Al lan.
One more!
Hey man, no place you can go. Gonna eat you
Dimitri verin oğlum, size bir şey yapmayacağım. Dimitri ver. Dimitri neredesin? Dimitri neredesin lan şerefsiz. Kansız soysuz. Oğlum sonun geldi. Ne oluyor lan? Abi ben size şimdi ne yapacağım biliyor musun? Size ne yapacağım biliyor musun? Al. Aa! <laughs> Kendimi öldürdüm. O orada nasıl geçmez füze? Lan Niko. Alın lan. Alın gerizekalı. <laughs> Yat lan aşağı. Salak Dimitri için ölüyor orada.
You should not have fucked with me!
Bırak şurayı.
Yeah? Yeah?
Ha, geminizin Allah belasını versin. Dimitri köpeği nerede? Sen ne yapıyorsun lan burada? Hı, yelek melek. Güzel oldu güzel. O Dimitri var ya, Dimitri. Ağzını bunu patlatacağım. Var mısınız lan daha fazla? Hı? Kamera.
Push me!
Nerede lan Dimitri?
Push me!
Dimitri çıkartın lan.
Let's be friends.
Kim please diyor lan?
I like up close and personal.
Yukarıda mı lan bu? Hı, burada mı?
Take cover,
Oğlum siz gerizekalısınız. Dimitri için ölüyorsunuz ya. Abi bu kadar gerizekalılık olmaz. Oğlum gelin bana çalışın lan.
You're good.
Lan Niko dikkat et.
He is.
You like?
Now is your time.
Neredesin lan Dimitri? Ha, adamların tek tek temizledim. Bir sen kaldın ha? Neredesin? Hı, kaçmak son çare değil. Buraya gel.
Screw you!
Gerizekalılar sizi. Dimitri neredesin?
Don't fuck with me!
Dimitri'yi nereye öldüren biliyor musun? İşte şimdi mermi varmış. İçeride biri var mı? İçeride biri yok.
Find some cover! Screw you!
Dimitri yük ambarına mı saklandın lan? Dur dur dur. Dur dur dur. Olaya bak olaya. Gel bakayım gel. Oğlum Dimitri'yi öldürmek için çok heyecanlıyım ya. Tamam, yük ambarlarını açtık. Bunların içinden bir tanesinde herhalde Dimitri gerizekalısı. Bunlara mı saklandın lan? Tamam. Güzel. Oba büyük an. Dimitri, Dimitri. Oğlum biz burada... Aa, adamlar geliyor lan. Oğlum siz nereden çıktınız lan?
You're dead, friend!
Oğlum adam her yerden adam geliyor lan. Ne sıkıyorsun lan gerizekalı.
Asshole!
Her yerden adam çıkıyor lan bunlardan. Oğlum ne devamlı takviye mi geliyor bu adamların? Adamlar yoksa ölüp ölüp diriliyor mu?
You glad you messed with me?
At lan.
God bless this city!
Dimitri gelsin. Oo, gelişe bak, geliş efekti.
Here we go!
Adamın geliş efekti var beyler. Dimitri istersen ordu gönder. Hepsini bitireceğim.
This is it!
İstediğini yolla.
Find cover!
Oğlum sen var ya.
You can go.
Sana çok kız yaptım.
Al lan. Geri zekalı. Al sen de. Bu kadar basit lan. Ne uğraşıyorsun Niko? Lan. Oğlum. Siz her yerde misiniz oğlum? Her yerden çıkmak zorunda mısınız lan? Lan öl öl öl. Allah'ın cezaları ya. Bitmek bilmiyorlar. Oğlum sen ölmedin mi? Sana füze attım lan.
Go to hell!
Hangi ambarda lan bu? Dimitri. Heh, burada. Oğlum. Lan ölürüz la. Neyse güzel indik be Niko. Adamsı. Niye sıkıyorsunuz lan? Alın lan patlayın. Adam neye sıkıyorsun lan? Patlayacaksın. Adam ölmüyor lan. Yeminli. Herkes yeminli oğlum. Hepsini bitiriyoruz lan yavaş yavaş. Gel lan buraya. Oy büyük an büyük an.
I don't think I'll be doing this deal with you. We have other business to finish.
Niko!
Niko.
It's been a long time. I thought your time in America might have calmed you down.
America does not change everyone.
Oğlum Amerika herkesi değiştirmez.
Look at you. You arrived in this country a spineless rat who would sell out his friends.
Aynen öyle.
That is what you will be when you die here.
Заткни этого балтийского хуя!
Göstereceğim ben sana o. Gelin lan buraya.
Come on, Dimitri! I'm here to end it!
Bitmediniz lan. Bitin lan.
Your ship has sailed, Red Saloon!
Tamam oradan çıkıyorlar da sonunda.
I would never have trusted you again, you snake! To learn a lesson.
<laughs>
Actions have consequences. You
Lan yakaladık seni ha. Saçını başını dağıtacağım şimdi.
Shame that will be the second last thing that goes into your head.
Oy, füzeyle vuracağız. Hı?
Goodbye.
You're the one who's going to learn a lesson. People aren't going to be happy if you kill me.
Oğlum ben mutlu olacağım ben.
Now.
Evet arkadaşlar, Dimitri'nin işini bitiriyoruz. Onun işini neyle bitireceğim biliyor musun? Yavaş yavaş. Lan. Şerefsiz. Hı? Helal lan Niko.
I should put you out of your A long time ago.
Güle güle Dimitri.
Goodbye, Dimitri.
Arkadaşlar Dimitri'yi de yolladık artık. O da gitti. Niko Baba çılgın ya. Herkesi temizledik. Güzel. Buradan çıkıp gidelim artık. Gemisine falan. Bıktım lan sizden. Tamam dur, gemiden ineceğim. Şu canı alalım. Canımız varmış gerçi de. Abi şuradan koş atla ya. Alın lan geminizi. Dimitri'nin leşini alın. Güzel. Güzel oldu güzel. Dimitri'yi de temizledik arkadaşlar. Tamamlıyoruz. Kuzen.
I killed Dimitri. It's over. He was on the Platypus, the boat I arrived in Liberty City on. So it seems it ends where it began.
I guess you did what you felt you had to do. No deal, no money, no hot tubs and models.
Yok kuzen, yapacak bir şey yok.
But Dimitri will not bother you again. I will see you at the wedding, yes? Remember to wear a suit.
I'll be there, Roman. Don't worry.
Orada olacağım kuzen. Ne demek? Evet arkadaşlar, Dimitri'yi de gönderdik. Artık gittikçe sona yaklaştık diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.